Freni boşalan kamyon park halindeki 6 araca çarptı. Olay Erzurum Oltu'ya bağlı Yasin HAŞİMOĞLU mahallesinde meydana geldi. Tomruk yüklü bir kamyon park halinde yol kenarında duruyordu. Ağır yükün de etkisiyle tomruk yüklü kamyon hareket etmeye başladı. Kamyon bir süre sürücüsüz şekilde ilerlerken bir apartman önünde park halindeki 6 araca çarparak durabildi.
Biz de sese geldik. Araba şu anda birkaç tane araba pert olmuş bu vaziyette. İyi ki apartmana çarpmamış. Ona dua ediyoruz. Bir de çocuklara vurup çocuk çoluk bir can kaybımız yok.
Yaşanan olayda yaralanan ve can kaybı yaşanmazken polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.